Ve sırada Massimo Dutti var. Hemen sizin için indirimli ürünleri çekeceğim. Sezonda favorim olan bu blazer'ı denedim. Tabii şu anda içimde aşırı kalın bir kazak var. Bu sefer hazırlıksız geldim. O yüzden biraz kastı. <laughs> Bakın şey gibi olmuş, kokoreç gibi olmuş kolum. Ee, kazağım toplanmış ama çok çok güzel yün bir blazer. Şöyle daha detaylı göstereyim. Boyu da çok uzun. Bu otuz dört beden giydim bu arada. Kalıbı falan çok çok güzel. Tabii ki fiyatı biraz daha yüksek indirimli olmasına rağmen ama şöyle paylaşacağım. Çok bir indirim olmamış. <laughs> Ama çok güzel bir kalıp. Bu zaten çizgili kazak çok çok meşhur olmuştu biliyorsunuz. Ee, sezonda çok tutan bir modeldi. Şu anda beş yüz doksan dokuz lira. Gerçekten güzel. Bir de bunun bordo olanı var. Ona da bakabilirsiniz. Evet, bordosu da burada. Onu da tekrardan çekeyim şöyle. Kodu aynı gerçi ama şöyle. Şu kahverengi hırkaya inanılmaz bayıldım. O kadar yumuşak ki. Çok çok yumuşacık. Çok güzel de bir rengi var. Çok beğendim. O da şu anda indirimde. Onu da hemen şöyle paylaşıyorum. Çok güzel bir renk. En çok da Massimo'nun bu, e, kaşmir kazaklarını çok beğeniyorum. Bunların renkleri o kadar güzel ki V yakası bunlar. Bir de balıkçı olanları da var. Onlar şu anda altı yüz yetmiş dokuz lira. Ve ben her zaman size zamansız renkteki kaşmir kazakları alın diyorum. Ve gerçekten yani Zara'ya vereceğinize parayı Massimo'dan şu fiyata bu kazaklar alınır. İkinci indirime kalırlarsa tabii ki yine daha güzel olur, nefis olur hatta ama yani her şeye kullanabileceğiniz ve modası geçmeyecek tarzlar olduğu için bunları indirimde değerlendirmek gerekiyor. Bakın burada da siyah ve, e, grisi var. Bunlar zaten her zaman hayatınızda, dolabınızda olması gereken renkler. Her şeyin içerisine kullanabilirsiniz. Nefis. Ay, bu loaferları da çok beğendim. Çok zamansız bir renk bence. Böyle bir şeyi gardırobunuza indirimdeyken ekleyebilirsiniz. Şu anda bin lira. Az önce gösterdiğim loaferların bir de böyle taş rengi ve mavisi var. Bunlar, bunlar da indirimde. Bir dakika. Bunlar da bin liraya düşmüş. Bir de Massimo'nun böyle ipek gömleklerini çok seviyorum. Mutlaka böyle ka-, iyi kalitede güzel bir ipek gömleği mesela gardırobunuza ekleyin diye düşünüyorum. Özellikle şunun mavisi o kadar güzel ki. Bir dakika, hemen fiyatını vereceğim şimdi.
Çok güzel böyle bir beyaz zaten gömlek mutlaka gardırobunuzda olmalı. Şöyle çok güzel bir ipek bu da. Bayıldım. Harika keten bir şort buldum. Çok güzel. Böyle parlak da bir kumaş. İnanılmaz hoşuma gitti mesela. Bunu yaz için yatırım yapabilirsiniz. Buldum. Bakın kumaşının güzelliğine, böyle keten ve parlak. Şöyle paylaşayım. Çok güzel. Burada da kapitone montlar var ama tabii buraya göre tabii daha pahalı. Bunların içerikleri tabii ki çoğu kuş tüyü. Şu uzun olanın fiyatı bu şekilde. Daha kısa yeşillere bakalım. Bir de şöyle bir sweatshirt gördüm. Ama polyester bir kumaş gibi geldi bana. Bu bölümde de çok güzel blazerlar var. Özellikle mesela yaza yatırım yapmak isterseniz şöyle parlak kumaştan keten bir blazer göstereceğim. Çok güzel böyle. Bunun bir de fiyatını hemen vereyim. Bir de şöyle yün bir gömlek var. Dokusu falan gerçekten çok güzel. Bir kodunu bulayım, hemen paylaşacağım. Ama bulamadım. <laughs> Bu bölümde de tabii ki çok sevdiğim sezondaki kabanlar var. Mesela şu kırçıllı falan çok güzel. Bunları hep denediğim için şimdi giymek istemiyorum açıkçası. Bir dakika. Bunu şu anda iki bin üç yüz lira pahalı ama içerikleri çok çok güzel. Yani böyle kaliteli bir şey almak size uzun yıllar idare edecektir. Mesela bu haki olanın da rengini falan çok beğendim. Astarsız. Şöyle. Daha uzaktan çekeyim. Ay, bu kabanı da inanılmaz beğeniyordum. Böyle tek düğmeli şal yaka. Çok güzel. Yandan cepli ve oversize bir kalıp. Bendeki bir beden aslında. Şöyle dokusunu da yakından göstereyim. Bayağı güzel. Burada da blazerları göstereceğim size. Onlar da şu anda indirimde. Şu ince biraz daha mevsimlik bir, e, blazer. Bunun da hemen fiyatını paylaşayım şöyle. Ya, bunda indirim var ama hep etikette indirimsiz olanlarına denk geliyorum. Mesela şunu çok çok beğeniyorum böyle. Bu da güzel. Yün bir blazer. Bunlar bin yedi yüz lira. Büyük ihtimalle bu bej olan da yine bin yedi yüz T L'dir. Şöyle birkaç tane rengi var. Bu açık rengi çok sevmedim. Ama şu antrasit rengi güzel ama bunun da boyu kısa. Şöyle daha kısa bir boy. Hani kemer boyunda geliyor. Daha uzun blazerlar çok daha avantajlı oluyor. O yüzden bence onlara bakın.
Ama kumaşı falan çok güzel. Bir de şu yün blazer'ın rengini falan çok çok beğeniyorum. Aşırı güzel. Zaten dirsekli olduğu için kalbimi fetheden bir parça. Onun pantolonu da var. Ee, şöyle blazer'ı göstereyim önce. İçine bakın, bir de kaşmir kazakla giydirmişler. Çok güzel olmuş bence böyle bir kaşmir kazakla. Altına farklı bir renkte tamamlamak isterdim ben ama takım almak isterseniz böyle bir pantolonu da var. Pantolonun kodunu da göstereceğim bir dakika. Bu da pantolonun kodu şu anda yedi yüz elli lira. İkisi de yün. Çok güzel. Böyle rengi inanılmaz güzel. Bu süet postallar da şu anda indirimde ama kışın ben süeti çok kullanışlı bulmuyorum açıkçası. Şu anda bin sekiz yüz liraya düşmüş. Bu kabanların içeriği maalesef şey kaz tüyü. O yüzden biraz hoşuma gitmiyor ama şöyle paylaşacağım yine de sizinle. Üzeri parlak. Mesela kapitone modelleri var. Şöyle kısa bamberlar var. Hepsinin rengi gerçekten çok ama çok güzeller. Daha açık rengi var şöyle. Bu biraz daha uzun bir boy. Ve benim sezonda en beğendiğim mont kesinlikle bu. Üzeri böyle kumaş olan bomber mont. O da şu anda indirimde. Onu da şöyle hemen paylaşıyorum. Çok güzel ama aşırı güzel. En sonunda başıma gelmesi muhtemel bir olay yaşadım. Az önce Massimo'dan beni kovdular. <laughs> Kibarca. Ee, çekim yapılmıyormuş maalesef. Ee, şey oldu, e, izin almak gerekiyormuş e, müdürlükten. O yüzden çekim yapmazsanız iyi olur dediler. Çektim videomu, kusura bakmasınlar artık. O kadar emek verdim. Boşa atamam yani. Dün çekim yaparken Zorlu'dan kovuldum biliyorsunuz. <laughs> O yüzden çaktırmadan şimdi şeye geldim. Ee, Nişantaşı şubesine geldim. Müşteri gibi görünüp çekim yapacağım. Çünkü çoğunu çektim. Çöpe mi atayım videomu? Mesela kaşmir kazaklarda yün karışımlı bu kazaklarda yeşilli bej olan şeyi de çok beğendim. Çizgili kazağı da çok beğendim ve dar bir kalıp, öyle çok büyük değil. Şöyle kodunu paylaşacağım. Gerçekten çok güzel ve hani incecik yapısı falan çok iyi. Bu çizgililer oldukça kalınlar. Onun da şöyle fiyatını paylaşayım. Bu bin liraya düşmüş. Ee, şöyle. Çok da dağıtmak istemiyorum rafları. O yüzden şöyle gösteriyorum ama şu mesela düz renk e, beş şey de güzel. Kazak da çok güzel. Şöyle. Kolları desenli.
Çok verimli bir çekim olmadı ama. <laughs> Şöyle kollarında aynı bunun deseni var kollarında. Şöyle göstereceğim. Dediğim gibi çok da böyle hani dağıtıp tekrar toplamaya çalışsınlar istemiyorum. Şöyle. Özellikle şu ipek bluzlar falan mesela blazerların üstüne falan çok güzel olur. Bu rengi de çok çok güzel. Bunlar da şu anda indirimde dört yüz kırk dokuz T L. E, şuradaki kabanı çok beğeniyorum. Pitikareli ve oversize bir kalıp. Bakalım onun fiyatı ne kadara düşmüş. Çok güzel. Mağazada bir tane kalmış ama şunun rengi o kadar güzel ki çok zamansız, böyle deve tüyü rengi. Çok beğendim. Bir tane large bedeni var şu an Nişantaşı mağazasında. Şunun rengi de çok çok güzel. Bunlar hep oversize kalıp yandan da böyle yırtmaçlı. Ay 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 düşürdüm bir dakika. Bir de şu beyaz kabanı beğeniyorum ama çok ince aslında, yün oranı çok yüksek. Aslında sıcak tutar ama boyu çok kısa. Biraz böyle hani o yüzden gömlek gibi duruyor. O yüzden sevmedim. Şu an sadece mağazada tek bir tane kalmış. Onu da söyleyeyim. Eğer beğendiyseniz bir bakın. Çok fazla ayakkabı gir-, girmemiş indirim ama şu yılan derisi görünümlü topuklu çizme şu anda indirimde. Öyle. Burada da sizin için deri montları göstereceğim. Çünkü kapsül gardıropta bence mutlaka böyle kaliteli bir deri mont eklemeniz gerekiyor. Bunu da indirimlerde Massimo'dan yapabilirsiniz. Şöyle fiyatıyla göstereyim bu deri montu. Ama kesinlikle benim favorim şu deri mont. Çok zamansız, modeli inanılmaz güzel. Yıllarca böyle dolabınızda durabilecek bir mont. O yüzden şöyle bunu paylaşayım. Ee, blazerların içerisine falan giymek için şöyle uzun kollu basic, e, çizgililerden isterseniz onlar da şu anda indirimdeler. üç yüz dokuz liraya düşmüş. Hani buradan alınır mı? Bunlar bence alınmaz ama yine de paylaşayım. Bu yandan yırtmaçlı ipek eteğe bayıldım. O kadar güzel ki. Bence şunu biraz daha yırtmaçını açmakta fayda var. Bu small bedeni ama bayağı oversize bir kalıp gözüküyor. Ama kumaş efsane. Bu da şu anda indirimde ama bir koduyla aratmak gerekiyor. İndirimli etiketini maalesef bulamadım. Çok güzel. Rengi, dokusu mükemmel. Şu deri eteği zaten sezon videomda çekmiştim. Hatırlayanlarınız vardır izlediyseniz. Şu fermuarı açtığınızda daha kiloş bir etek haline geliyor. Böyle kalem eteğe de dönüşüyor. Bunun fiyatına hemen bakacağım.
Ay çok pahalı ama gerçek deri tabii bunlar. Rengi o kadar güzel ki. Bir de şöyle sandaletler de şu anda indirimde. Yaza en azından hazırlık yapabilirsiniz. Gerçek deri şöyle fiyatı. Bu loaferlar bakalım indirimde mi? Evet, onlar da şu anda bin liraya düşmüş. Bu rengi çok güzel. Bir de şöyle bir siyahı da var. Yani Massimo'dan da herhalde bir eşofman takımı almazsınız diye düşünüyorum ama yine de her şeyi çekmeye çalışacağım sizin için. Şöyle altlar beş yüz doksan dokuz lira. Bu da gri rengi. Üstleri de göstereyim şöyle. Yarım boğazlı. Onların fiyatı da beş yüz doksan dokuz lira. Yani bin liraya bir eşofman takımı alabilirsiniz Massimo'dan. Ay hatırlıyor musunuz Massimo Dutti şeyinde giymiştim bunu kombin videosunda. Gerçekten çok güzel bir elbise. O da şu anda indirimde. Böyle balıkçı yaka. Çok güzel bir elbise bence. Bir de rengini çok beğendiğim böyle antrasit renkte triko elbise var. O da şu anda indirimde. O da bin liraya düşmüş. Şöyle kodunu hemen paylaşayım. Gerçekten çok güzel. Size bir tane de beyaz pantolon göstermek istiyorum. Özellikle yazın böyle tırım tırım aradığımız şeyler oluyor ve çok kurtarıcı bir parça oluyor. O da şu anda indirimdeyken bence yaz için şimdiden alınabilir. Ama biraz ince, içinizi gösterecek gibi. Ee, ama çok güzel bir pantolon. Ke-, kesimi modeli harika. Triko elbiseyi de çok beğendim. Aynı şekilde bir de onun böyle bisiklet yakası da var. Basic böyle tişört gibi falan. Hani jeanlerle de oluyor. Blazer'ların içerisinde çok nefis duruyor. Çok güzel duruyor. Rengi de güzel. Buradaki kaşmir kazakların hepsi şu anda beş yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Bunlar V yakalısı. Şöyle göstereceğim bir tanesinin kodunu. Ay çok güzel ama. Rengi falan. Çiçek desenli blazer de güzelmiş. Onun da hemen fiyatını paylaşayım. Ay bir dakika. Şurada çok güzel trikolar var. Ben tişört gibi kapşonlu, rengi o kadar güzel ki ve dokusu da çok çok güzel. Şunu hemen paylaşmak istiyorum. Yani bin dört yüz liraya düşmüş ama o kadar güzel ki bakın. Mesela şöyle triko joker pantolonlar var. Rengi çok güzel, dokusu, örgüsü, kalitesi çok çok iyi. O yüzden tabii bunlar da fiyatlara yansıyor ister istemez.
Şöyle sweatshirt gibi üstüne kazaklar var. Mesela o çokurların böyle farklı renkleri de var ve çok sıkı dokuma. O yüzden öyle diz falan yapmıyor. Mesela şu kapşonlu kazağın da rengini çok beğendim. Aşırı tatlı bir renk. Bu da kapşonlu. Bir dakika, onun da fiyatına bakalım. Şöyle bir elime alayım da göstereyim. Evet, ayakkabıları da beğendim ama inanılmaz ağır. bin iki yüz doksan dokuz liraya düşmüş şöyle. Bu triko pantolonu da çok beğendim. Çok güzel ama biraz ince. O yüzden diz yapabilir örgüsü. Ama rengi falan çok çok güzel. Şöyle göstereyim kodunu. Bayağı böyle bol kesim. Bir de bunun, e, kazağı da var. Takım olarak da satılıyor. Evet, ne yaptım ettim, Massimo Dutti turumu tamamladım. Bunu özellikle çekmek istedim. Zaten biliyorsunuz Zorlu'da böyle bir çekmeme izin vermediler ama zaten çoğunu çektiğim için de ben de biraz hırs yaptım. O yüzden kalanını başka mağazalardan tamamladım ama e, alışveriş yapacaksanız Zorlu'daki e, Massimo'ya bakabilirsiniz. Orada çok daha fazla seçenek var. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Aslında neden daha çok Massimo'yu paylaşmak istiyordum? Çünkü ben her zaman size böyle kaliteli içerikte kapsül gardırop oluşturmanızı hep e, söylüyorum. E, bunları da, bu parçaları da indirimdeyken bence Massimo'dan yapabilirsiniz. Çoğunu bulabilirsiniz. Mesela kapsül gardıropta olması gereken ürünler: bir ipek gömlek, güzel bir kaşmir kazak, güzel bir kaşe kaban, işte yün içeriği olan, ondan sonra zamansız bir deri mont ve güzel tek parça bir elbise alabilirsiniz. Çok güzel bir elbise göremedim ama diğer parçalar bu mağazada var. Videoda maalesef bu durumlardan dolayı böyle biraz kısıtlı bir çekim ve hatta gizli bir çekim yapmak zorunda kaldığım için çok üzerime giyip deneyemedim ama e, zaten bir Massimo Dutti turu yapmıştım sezonda. Orada kabanları, montları bolca denemiştim, işte blazerları falan. Çünkü kıyafetlerin bedenleri bana pek olmamıştı. O yüzden çok üzerimde o tarz kıyafetler yok ama çoğu kaban ve blazer'ı görebilirsiniz. O videoma bakabilirsiniz. Öyle. Umarım yine de işinize yarayan güzel bir video olmuştur. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu kısıtlamalara rağmen çektiğim bu videomu likelamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yeni video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.